Turn off the lights, I wanna lose control. The weekend's here, don't wanna be alone. The party's on, blow up the stereo. Turn off the lights, I wanna lose control. It's been a while and I feel like I'm going
Arkadaşım sana teşekkür ederim çünkü bana hayalimdeki düğünü yaşattın.
Yazın yapacağız diye konuşmuştuk ya hayatım.
E, tamam ama yine de her şey çok güzel değil mi?
Güzel, güzel.
Ay Aslı. Biraz ortamı ısıtalım mı, şarkımızı çaldıralım?
Evet. <laughs> Aşkım hadi sen de gel.
Ben iyiyim.
Emin misin?
Damat bey, buyurun. Gelinin şerefine bir kadeh bir şeyler içelim.
Sağ ol. Ben bir soda alayım.
<laughs> Reşit değil galiba enişte.
Rahat ol ya. Mekanı kapattık Mehmet.
İyiyim. Çocuklar iyiyim ben.
Peki.
Peki.
Aşkım gelsene.
Gelini ödünç alıyorum enişte.
Devam edin siz.
Aşkım, sıkıldın mı sen?
Yo, izliyordum ben sizi.
Bir şey olmuş. Sinirlendin mi sen?
Sadece beklemiyordum. Baş başa kalacaktık.
Tabii. Karlı ailesinin ağırbaşlısı Mehmet Karlı. Sıkıldın değil mi bu sulu ortamdan?
Sululuk diyen sensin Aslı. Ben ergen eğlencesi demeyi tercih ederim.
Tamam Mehmet, ergenim ben zaten. Ay ne var bu kadar abartacak anlamadım şimdi. İki saat şurada eğleneceğiz. Niye bu kadar kastın? Kasmaya gerek yok. Ayrıca bugün benim düğün gecem yani eğlenmeye hakkım var değil mi?
Tamam Aslı, eğlen. Ben bir şey demiyorum, buyur.
Bana kendimi suçlu hissettiremezsin ama.
Demek kendini suçlu hissediyorsun. Neden Aslı? Sevgilinle ilk defa baş başa kalacakken orada veletlerle boş boş tepindiğin için olabilir mi? Hı? Hadi.